Gidenlerin,
Asa olsam ellerinde, hak yolunda gidenlerin, asa olsam ellerinde, her bir vasfı edenlerin, kurban olsam dillerinde, her bir vasfı edenlerin, kurban olsam dillerinde, kurban olsam dillerinde, dillerinde hay.
Torunuyuz bir dedenin,
tohumuyuz bir bedenin, torunuyuz bir dedenin, tohumuyuz bir bedenin, münkir ile cenk edenin, silah olsam bellerinde, münkir ile cenk edenin, silah olsam bellerinde, silah olsam bellerinde, bellerinde hay.
Bir üstada olsam çırak,
bir olurdu yakın Irak. Bir üstada olsam çırak, bir olurdu yakın Irak. Yapsalar kemiğim tarak, yar zülüfün tellerinde. Yapsalar kemiğim tarak, yar zülüfün tellerinde, yar zülüfün tellerinde, tellerinde hay.
Yönüm yâre çevirseler,
vücudumu kavursalar. Yönüm yâre çevirseler, vücudumu kavursalar. Harman gibi savursalar, muhabbetin yerlerinde. Harman gibi savursalar, muhabbetin yerlerinde, muhabbetin yerlerinde, yerlerinde hay.
Seyrani kaldır parmağın,
vaktidir hakka durmanın. Seyrani kaldır parmağın, vaktidir hakka durmanın. Deryaya akan ırmağın, katre olsam sellerinde. Deryaya akan ırmağın, katre olsam sellerinde, katre olsam sellerinde, sellerinde hay.